Geçeceğim. İtme sapı kullanan kişiye göre ayarlanabiliyor. Arkadaki mandaldan tamamen ayarlanabiliyor ve yerinden de sökülebiliyor. Yan taraftaki mandallardan yatma pozisyonlarına getirebiliyorsunuz. üç yüz altmış derece çevirerek kullanabiliyorsunuz. Hemen çıkartıp aynı noktalardan sabitlediğimizde <clears throat> bu şekilde oturtturabiliyoruz ve dilersek yine arka tarafa kadar ciddi bir şekilde yatış pozisyonu alabiliyor bisikletimiz. Bisikletimizde bebeğimizi indirip bindirirken bu ön tarafı açıp kapatabiliyoruz. Tekrardan dik konuma getirelim. Görmüş olduğunuz bu bisiklet üzerindeki tentesi dahil olmak üzere bütün parçalarıyla beraber katlanabiliyor. Hemen nasıl katlandığını da göstermek istiyorum. Buradaki direksiyonumuzu geriye doğru katlıyoruz. Bebeğimizin oturduğu kısmı öne doğru atıyoruz. Tentemizi de birleştiriyoruz. İtme sapımızı yerinden tamamen çıkartıyoruz. Alt taraftaki mandallara bastığımızda bisikletimiz bu şekilde katlanmış oluyor. Tekrardan hemen açalım. Bisikletimizi bebeğimiz bu kısmına bindikten sonra dilersek çıkartıp alt kısımdaki ünitesine oturtturabiliyoruz. Direksiyonu da kaldırdık. Bu şekilde de üç tekerlekli bisiklet olarak kullanılabiliyor. Daha sonrasında bu alt tarafında bulunan şaseyi çıkartıyoruz. Tekerleklerimizi iç bükey olarak içeri doğru çeviriyoruz. Alt taraftaki mandala bastığımızda arka iki teker birleşiyor ve denge